Herkese selamlar, saygılar. Alfa Solar Enerji hissemize sizlerle beraberiz. Yasal yorumunuzu okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Alfa Solar'da burada gelen bir al sinyali var. Yaklaşık olarak ne zaman gelmiş? Perşembe saatlerinde gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde MACD'yi de tekrar açayım. Burada HMV indikatörünün kırmızı dairesiyle beraber zaten MACD'de de bir kırılım yaşanmış. Ufaktan da geri çekilme yaşamış arkadaşlar. Buradaki al sinyali bir nebze bozuluyor mu havası yaratıyor bu. Ama şuradaki desteğe değme hareketinde olmuş ve arkadaşlar bunlar normal, pardon destek diyorum. Dirence değip aşağılara basması normal. Bu belki tekrar yükselişin habercisi olabilir. Çünkü al sinyalinin hala bozulmadığını görebiliyoruz. Çünkü HMV indikatörü de şurada hafiften bir kırmızı dairesini yakmış. Buradan tekrar destek alıp tekrar yukarılara gidebilir. Çünkü bu direnç noktamız 166.2'den geçiyor. 166.2'nin üzerinde kapanış yaparsa biraz daha böyle al sinyalinin pozitif anlamda destekleyeceğini düşünebiliriz. Burada düşmememiz gereken önemli destek noktasını bahsedersek de 148.3 ve 146'nın aralığı arkadaşlar. Bu aralıkta buralara doğru gelen bir harekette ise al sinyalinin bir nebze bozulabileceğini düşünebiliriz. Çünkü buralar önemli bir destek noktamız. Arkadaşlar bu şekilde MACD'deki kırılımla beraber çok bir şey anlayamıyoruz ama ilerleyen günlerde Alfa Solar'ın hareketlerini takip etmekteyiz. Önemli destek direnç noktalarından bahsettim. O noktalara yaklaşırken de dikkatli şekilde bakmayı unutmayın derim ben. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.